Altı ay komada kaldıktan sonra uyanan Alman yarış efsanesi Schumacher, dağlarda geçirdiği trajik kazanın ardından gördüğü uzun süreli ve maliyetli tedavi nedeniyle eşine kendini yeniden tanıtmak zorunda kaldı. Formula bir kariyerinden elde ettiği önemli kazanca rağmen paranın çoğu harcanmıştı. Bazı akrabaları onun iyileşeceğine dair tüm umutlarını yitirip hayatlarına devam etti. Sadece eşi, kocasını asla terk etmeyeceğini açıkladı. Milyonlar harcayarak ve aile varlıklarını satarak tedavisine devam etti. Bir gün bir mucize gerçekleşti ve sonunda uyandı. Gözlerini açtığında gördüğü ilk kişi eşiydi. Bu süre boyunca onun yanında duran ve ondan asla vazgeçmeyen kadın. Schumacher'in durumu halen ciddi olsa da her zaman onun yanında olan, onu seven ve koruyan biri vardı. Kazadan bu yana geçen on iki yıl boyunca. Kıssadan hisse. Sadakat, asla değer kaybetmeyecek tek para birimidir. Güçlü bir kadın seçmekten korkmayın. Gün gelir, o sizin tek ordunuz olur.
Premium motivasyon için Vornex sayfasını takip et.